Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene o gözler parlasın. Artık biliyorum sadece laftasın.
Lan kim sever seni, kim beklerdi mi? Onun her şeyi var, o her şeyimdi şimdi. Hiçbir şey kalmadı, sildim her şeyimi. Kimseler kalmasın, yalnızlık çok iyi. Uzaklara daldım.
Uzaklara daldım, çok uzaklardayım. Gözümü kapattım, uykuya dalmışım. Çok yaralanmışım, hep yaralanmışım. Kokumu kendine oksijen sanmışım.
Sarmaşığın aşkı yapraklarda kaldı. Yağmurlar damladı, tohumlar patladı, topraklar anladı, bitkiler ağladı. Senin o kalbini şeytanlar taşladı.
Gelsene benimle kırlara gidelim. Fırtınalar essin, oradan dönmeyelim.
Demiştim ya sana, inanmıştım sana, helal olsun ama yaptıklarına da.
Alacak sevgimi hak edecek biri çıkarsa karşıma, onunla
Allah, yemin ediyorum yoksun bak aklımda, mutluluk sonunda sana da elveda.
La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la.